Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün internette ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşımın hesabını dizeceğim. Toplamda on bir bin üç yüz lağımız var. Fırsat paketi almayı düşünüyorum. Arkadaşım da yanımda bu arada.
Merhabalar.
Ben kendimin güzel bir hesabım olunca kendime bir söz verdim. Dedim ki yani güzel bir hesabım olsun. Başka bir hesabı da dizeceğim dedim. Oha, ne çıkıyormuş ya. Oha, on altı milyon V P, elli bin Z. Alayım mı?
Yok.
Almayalım bence de. Ben direkt bunları banacağım gençler. Bir tane bunu alalım direkt. Hemen açılıma geçelim. Ee, en kötü hangisi? Tamam. Ne çıktı? İki efsane.
İki efsane. M doksan üç H, M altı yavru.
M doksan üç A, M altı
Ben de açtım. Hadi bakalım.
U T Tırtı. Zaten bu kötü bir şey.
Aynen. Tamam.
Köpek balığı desen. Horoz ön eklenti bence devam.
Bence anahtar tamam.
Anahtarlık.
Evet açtım.
Bu arada arkadaşlar beraber açıyoruz hepsini. Hepsini ben açmıyorum. Mehmet diye gelip duruyorlar.
Hmm.
Bug oldu herhalde.
Değil mi?
Zehir çıkartmayı yapacağız şimdi.
Oo.
Leon'dur. Horoz yoktu.
Şimdi açalım.
Bunu açalım. Zehir çıkartma.
Tam zehir çıkartma.
Bir A W P gelse çok güzel. Aa var zaten A W P M P.
A B P var M T X.
A W P'si full. Zeri, zeri ne var? Zehir.
Zehir.
Ne çıktı var?
Ne çıktı?
Okey. M dört gel gidelim artık.
Çevir aç.
Okey. üç mü? Bu.
Tamam.
Aç.
Açtım. Bir efsane. M T X.
M T. Ben, bende hiç horoz ön eklenti yok ya.
İki. Bir destansı geldi.
O kuantumdu bak hissettim. <laughs>
<laughs> Efsane bir tane. M dört yüz altmış sekiz.
M dört yüz ama kullanmam. Ben olsam kullanmam.
Ben de kullanmam. Bence de. Yüzde yüz beklenti.
İnşallah M dört.
Hadi. A W P zaten vardı.
Uf, abi A W P vardı.
Aga be. İhtiyacı olan bir elbise. M dört yüz altmış sekiz.
M dört. Arkadaşım çok güzel. Bende bile yok.
Aga çok iyi. Hadi.
Bu arada arkadaşlar benim öbür hesabım da A K sirkeli sınırsız.
Okey.
Avatar. Aç.
Açtım. Hadi. Bekle var o. Var o. Hadi. O bir destansı.
Kuantum.
Ok. Alev değiştirici.
Ama Vendetta oyuncak var.
Bir efsane.
Bora.
Boron iki. Güzel.
Boran'ı da fullledik sonunda. İki tane bundan kaldı.
Bence kuantum. Oh, aynen destansı.
Ben bunları açayım, sen bunları aç. Ne dersin?
Tamam. Tamam.
Hadi bir M dört A W P. Çok istiyorum.
Haydi. M bir ama.
Puh.
Süresi vardı zaten. <laughs>
Kullandım için. M dört ya da A W P geliyor. Ya da A U G.
Hadi.
Hadi. Ya Mehmetçik vardı ya.
Mehmetçik. Mehmetçik vardı. İki tane oldu aga, bu ne?
Bu nedir ya?
Şimdi sıra açma sıraları bende.
Fatih.
Fatih. Çok iyi.
Hadi A W P ver.
Abi ver gidelim ya. Şaka ya. Tüh be.
Gelecek A W P verdi. İkinci çıkartma verdi. Bakalım setlerden başka ne var?
Ne?
İki destansı, köpek balığı yüksek eklenti, zehir altı eklenti, horoz anahtarlı, köpek balığı desen, zehir ön eklenti.
Altın sete bak bakayım bir.
Fırsat sandı. Dur. Köpek balığı ön eklenti, zehir sayaç.
Şu üçlüye baksana.
Bunda yok ya, kötü bunlar. Bence bunu alalım derim.
Bir dakika ona bakalım. Altın set.
Altın set bunlar şey ya, materyal yükseltme şey.
Altın. Hmm, okey tamam.
Alıyorum.
Hangisi daha iyi? Bence bu.
Bu neymiş? Zehir desen, aynen bunu aldım. Kazamız mübarek olsun. Dö-, al.
<laughs>
sekiz kuantum olacak toplam işte. İlk önce zehir anahtarlıktan başlıyorum. Ne geldi?
Hadi.
A W P.
A P P vardı zaten.
Zehir vardı. Abi bu ne ya?
Benim full zehir set.
Bu nedir ya? Royal Pass aldık.
Kar doksan sekiz çok iyi oldu.
Bende var.
Bende yok bu.
Ben niye üstünde?
Yok. Bakmıyorum.
Puh, Allah belanı.
Vallahi en sevmediğim şey.
Ön eklenti köpek balığı. Abi köpek balığı kuantum da var. Gelebilir ha.
Var mı köpek balığı falan?
Var.
İki tane.
Av korsan anahtar.
İyi. Hadi bir destansı. Geldi bana.
Belki bundan gelmiyor olabilir ya. Ben bilmiyorum tam.
Ben de bilmiyorum.
Gelmiyor.
Hadi. X C R L.
İsteyelim. Horoz çıkartmayı açıyorum full. Sen de yüksek eklentiyi açarsın.
Tamam. A W P horoz.
Ama zehir var oğlum ya.
Aa, benim horozum yok oldu.
M dört var, M dört. M dört yok pardon. Şey, Fatih. Fatih'i fullledik ha.
Fatih iyi. Fatih dedik ki bu arada.
M dört çık. M doksan üç A.
M doksan üç A çok iyi.
Fullledik M doksan üç A. Horoz eklentileri sana bırakıyorum.
Açtım.
Köpek balığı altı eklentileri bende.
Haydi. A K çok iyi.
A K.
Ben bunu kullanıyorum.
Ama şey Atlantis var ya.
Tamam doğru Atlantis var. Sonra bir özelleştirmelere bakarız. Haydi. M P T.
Koltuğun
Headshot. Kolpa verdi.
Zehri beraber açalım. Kuantum.
Tamam. Tamam. U S S verdi.
İstediğimiz gibi.
Gitti U S S verdi.
Evet. Şu an P doksan.
doksan.
Ve bunu da açtım. Ne çıktı acaba? Bu nedir ya?
M K. Bu nedir ya?
Bir şey gelmedi. Aha köpek balığı seyirci yoktu.
Şimdi zehir desen garantili M dört A bir Bob.
İki sen aç ben açayım. M dört A beş. İki tane. İki tane sen aç, bir tane ben aç.
Tamam.
Magnum. Magnum da maşallah.
Çok güzel duruyormuş ama ya.
Magnum full full dedik ha.
M dört. Gelmedi.
yedi yetmiş altı S var. Şimdi kuantum sürücü.
Ver ben açayım.
Birini sen on ikisini sen aç.
Bir bir bir.
Hadi şu ikisini sen aç.
Bir bir bir.
Az önce öyle olmuştu.
Tamam ilk o zaman sen bunu aç.
Tam bir bir oldu.
Aynen. Hadi M dört.
M dört abi. Helal ke.
Hani belki A W P ya da M dört ne olursun.
Hadi A W P A W P. M P T.
Nedir Altın şeyin vardı zaten.
Çok iyi. Hadi.
A W P.
Oha. M dört yüz altmış sekiz. Oha.
A W P ne olursun.
Aç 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 aç.
A W P ya da Kar doksan sekiz.
Hadi A W P A W P A W P. Oh çok korktum. Birden çok korktum.
M dört ver ver. Algo niye çıkmadı?
Of.
Benim ayağıma girdi.
M dört yüz altmış sekiz.
Uy.
Uf.
Uf. Aksesuar bundan sonra kullanma.
Aga.
Altı eklenti de kullanma, boş ver. Çıkartma.
Allah.
Kanka hesapları takas edelim.
Hay.
M P T.
A K'ye bakalım mı? A K bir şey yok.
A K'ye bir şey geldi. Horror seksen A zehiri gelmiş. Zehir kullan.
Bence de.
Aksesuar kullanma. Alt eklenti kullanma.
Çok iyi. Masal.
Bu nedir ya?
Bakalım.
Aa bak çok güzel. Niye şey kullanmıyor? Aa, dur aksesuar kullanma ya.
Oyuncak. Emir. Tamam.
Çok güzel.
Çilek bak.
Ama bu
Zehir kullansana. Emir karanlık çıktı. <laughs>
bir kullanmadı.
Üf. Tüylekleri gelmiş. Kos böyle oldu ya.
Bu ne ya? Daha demin başka şekilde. Şekil iki bak şöyle yap. Şey tam Deagle gibi duruyor.
Aynen. Aha Deagle.
Deagle dedik. Deagle geldi.
Deagle'ım zaten var.
Vardı.
Abba.
Blok kötü. Çabuk.
Karambil artı altı karambit. Beş desen.
Karambit kehribar değerinde kendisi. Hı, bu da güzel.
Oh, C T R güzel aynen.
G T'de aynı. Aa bak bu da çok güzel oldu.
M altı L R L R. Aynen.
Şunu tak. Alt eklenti kullanmayan güzel gider olsun. Evet. Bora on ikinin şey çıkmıştı.
on iki. Bence bir köpek oluyor.
Başlar bence de abi.
Aa, O yakıştıysa.
Bu, bu çok şey olmuştu.
Aga.
Tamam neyse bunu özelleştirmeye gerek yok. Fatih.
Okey, aga.
Torpido daha güzel gider.
Horoz filtreci. Yok pardon, F M T olan ne horoz?
Ha.
M P T aga.
Uf uf uf, desen altın vardı.
Bir de altın vardı ya.
Bence böyle kullan.
Yok kanka bence cehennem ya.
Ya ben çok kötü duruyor bak. Neon neon.
Ne tam ne
Hadi Spectre. Bence böyle.
Yok kanka ya böyle.
Ben de olsa ben böyle kullanırım.
Tamam sen iste al.
Mümkün.
Değil.
Tamam, bunu özelleştirmeyelim.
<laughs> Aynen.
Hiç gerek yok. Boş ver.
No on yedi.
Ya gitti gitti buna vermiş değil mi?
Bana aynen.
Üf, M doksan üç almış.
M doksan üç efsane. Hep M doksan üç olmasını istiyorum ama.
Aa bak böyle daha güzel duruyor. Ben hep böyle kullanıyorum M doksan üç.
Aynen. Güzel.
Kelebek.
Kelebek.
Niye aynı anda söylüyoruz?
Ne bileyim.
Bu arada iki tane. Bir tanesini ben platin desteden çıkartmıştım.
İki tane çıktı ya. Az önce de ben mi çıkarttım?
Abi seklent de geldi. Allah paramız varmış lan.
Döverim. <laughs> Ona büyük
Aha Vendetta turnuvalı kuantum. Oha buna ne ara çıktı?
A K S'ye geçelim mi?
Geçeriz biraz sonra. Benim A K S. Bu ne lan?
Ye, ona Galil ona.
Çok güzelmiş ama. Üf.
Üf, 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 üf.
Desen horoz. Neyse. Ama bu ne lan? Bu ne ara çıktı?
M P dokuz.
Ne ara çıktı?
Ne? <laughs>
Zehir çok güzel duruyor ama. Böyle daha güzel. <laughs>
Hadi kanka A K S'ye geçelim.
Geçelim şimdi hemen. Bir bakalım nelere çıkar. Kriss Vector.
Aynen vektör dedi.
Tekline'de ne ara çıktı lan?
Ne bileyim ben çıkıyormuş.
Ben hiç görmedim Tekline'de çıktı. Üf, altında sen kanka.
Üf, evet,
Huntsman.
Unutmam, unutmam, unutmam.
Huntsman, Huntsman. Oo.
Aha yine daha bir.
Kilitli zannettim bir an.
Ben de ne oluyor lan?
Bu nedir ya?
Nerede? Ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Böyle üf, çok güzel durdu.
Hadi oğlum A K S.
Bu niye böyle lan? Bu arada şöyle göstereyim. Full zehir. Hava atalım biraz.
<laughs>
Ay ama çok güzel ya.
Benim derdim hava atmak yok.
Bir el atayım mı?
A K S kanka.
Evet gençler, A K S'mize geçelim.
A K S.
Benim şanslı olduğum A K S iki bin yirmi A K S. Ben bundan altın kuantum
Altın kar doksan sekiz. Aynı anda bir, iki, üç. Bastık.
on bin mat gelirse al, al çekil.
Al çekil aynen.
Bu nedir ya?
Bu nedir? Ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Ya kim kime?
Açtım.
Bir tane, kapat kapat kapat.
Tamam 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 gelme gelme gelme. Siz biliyorsunuz ne geldiğini.
Sınırsız zannettim ya.
yedi günlükmüş. Ben de seni siz zannettim var ya.
Bu neymiş? Kar doksan sekiz mi?
K doksan sekiz. Bakmıyoruz şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapa gözlerini.
Bu nedir ya?
Geldi. Karakter kasası. Açalım açalım.
Bu nedir ya? yedi günlük şu an.
Oo güzel.
Sınırsız da çıkabilir yani.
Güzel.
yedi günlük zaten.
yedi günlük Zeynep.
Ele atar mı değil mi ele olsa? Bu nedir ya? Kim kime nerede?
beş yüz yetmiş kaldı. Aga be.
Bir yer atalım.
Bekle. Bir tane bir dakika çanta. Oğlum daha var bekle. Çantayı göndereceğim.
Ne? Ne var?
Bak. Aha beş yüz yetmiş.
Aa dur, H K H K. H K iyiydi.
Hı, doğru H K. Şans kasası üç tane çok iyi.
üç tane sınırsız çıkabilir.
Açtık. Mega zincir açtım.
Yes. Hesabı çok mega Ben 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 açacağım.
Atmaca.
<laughs> Sinirlendim. Horuz ya sen. Deste aç aç bitmiyor ha.
Tamam bekle.
Bunu ben açayım kasayı sen aç.
Tamam tekrar aç.
Hadi M dört al çekelim. Puh, Allah belanı vermesin.
Tamam.
Aç.
Yüz. on beş bin.
Nah çıktı.
seksen yedi bin lan. Oha. Ah H K H K.
Yok yok.
Ne anladı? Anlamadım. Neyse konuşuruz.
yirmi iki K geldi.
Maşallah.
Evet maşallah. Bloğu niye kullanıyorsun lan? Blok kullanmıyorum dörtte. Bu kuşluk.
Uzattım ya kafana vurdum. Versene be.
Hı.
Benim ayarlarıma lütfen dokunma. Kazanacağım. Bir dakika ama bir dakika bir bekler misin?
Ama kanka Deagle daha güzel gözüküyor.
Hayır.
Buna blok alacağım tabi. Ver bak ben sana güzel bir yapayım.
Hayır hayır bir dakika bir dakika bir dakika.
A W P Glock al.
Hayır böyle kanka.
Bakayım A W P'de ne var?
Var işte nişancılarda Glock, korumalarda Deagle.
Ben de ben de diyorum.
P V P şey Zulapes'e bak bakayım bir.
Lopez. Gördüğünüz üzere aldık gençler. Fakir değil. Ben fakirim. Evet gençler, hemen girelim maçımıza. Hızlı başlatalım.
Otopark.
Otopark boş ver ya. Safran safran.
Otoparkta görevim var ama.
Onu videodan sonra ayarlarız.
Tamam. Hadi bakalım.
Abi M dört çok güzel oldu ha.
Aynen öyle çok güzel oldu. Hadi bakalım. Bakalım.
Kelle. Oğlum Transformla Yıldırım uyumlu ya bir de.
Aynen.
Uy.
Uf, çok merak ettim. Öldüğümüzde dışarı Versene sesini. Hadi bakalım.
Şu an kastı oyun nedense.
Dışarıya ver.
Selamun aleyküm. on beş dakika olmuş. Lan!
Tamam. Aç biraz.
Ne bakıyorsun ha fakir. <laughs>
Ne bakıyorsun lan?
Gel.
İlerle.
Refleks falan çok güzel. Kötü diyecektim az daha.
Ver bir de kafana vurayım. Sese bak be. Bizden geliyor size geliyor mu bilmiyorum ama.
Çok az geliyor bize zaten kısım.
Aynen.
Zaten bunun sesini bilen bilir oğlum.
Değil mi?
Herkes biliyordur.
Ver yeleğini.
Size anlatayım.
Dur. Hadi bakalım.
Oyuna bak ha.
Şimdi yamuk oynadığım için, kendi bilgisayarım olmadığı için kötü oynayabilirim, kusura bakmayın.
Tamam geç. <laughs> Öldün geç.
Evet. Kendi bilgisayarım olmadığı için ve elin ayarları daha değişik olduğu için kötü oynamış olabilirim, kusura bakmayın.
Lan oğlum dur. Ha. A W P alalım hemen.
Kusura bakmayın.
Bu arada size buradan bir bomba taktiği vereyim. Şuraya geçiyorsunuz. O balkondaki adam.
Öyle. Ama
Sen var ya Federico. Gel. Gel.
helal.
Balkonda varsa bile şuraya geçiyorsunuz. Şurada bak. Şu evin. Abi bir, bir salın ya. Bir şurada video çekiyoruz ya. Bir saniye kardeşim. Şuraya yaslanıyoruz. Şu pencerenin en sol kısmı var ya, oraya eğim tutuyoruz. O da bizim adam. Oradaki adam ölüyor işte ya.
Aslan bu pencere değil.
Pencere mi? Baca işte ya.
Baca pencere ne?
Neyse ne ya. M dört alacağım. Karambit artı altı.
Ben avuk oynayacağım.
Bundan sonra M dörde geçtik.
Çok iyi.
Şu an kasıyor biraz. Gel aslan gel. Neyle sıkıyor lan o? U T S. Oha.
Ben aldım şimdi. Adam ki.
Abi çok güzel ya.
Aga niye sesi gelmiyor? Tutmadı galiba.
Kanka ses gelmiyor çünkü kulaklıksız oynuyoruz ve sesi sıfır abi.
O da var aynen. Nerede sessiz ya.
Bir de senin hassasiyetin benim hassasiyetimle bir değil.
Aynen.
Bu arada gençler video çekerken ilk elimiz. Normalde bu kadar kötü oynamıyoruz.
Ben de. Maçta en az onun üstünde falan alıyoruz yani.
Abi bu ne? Adam ölüsünü aldı. on.
on, on beş.
Ben altmış yetmiş alıyorum. <laughs>
Ha inşallah.
Ciddi mi?
Hadi.
Abi bu nedir ya? Şu A U G artı altıyı hak ediyor mu? Hak ediyor aslında.
Ama artı altısı var ya. Bu nedir ya?
Algı alır mısın be? Tamam.
Aa, bu da Grove K yapmış.
Aynen, ben Algı Broke olarak daha çok severim.
Sakın şeye basma bak şu.
Yok ha.
Sen basacağım deyince ben basarım.
Yok yok, sal sal. Gel.
İkizler gelmiş.
Ah be. <laughs> Kardeşler gelmiş.
Aga be. Hayır lan gel.
Öldü bence. Aga be, bitmedi mi oraya?
Gitmiştir de.
Evet yok. Bunun M S çok iyiydi.
M P T. Benim altın kuantum var. Oo, bununki çok güzelmiş ya.
Evet, o yüzden doksan yedi. Aga be o. Kar doksan sekiz abi.
M dört almak için boş ver. Anahtarlık var sadece, onu mu göstereceğiz?
Yok, onları.
Arka dişe.
Pusucular ya.
Tamam alayım bekle.
Çok rush atıyorlar.
Yumuşak Kralı Ali geldi. Sağları geri döndü. Neredesin peki? İşte. Şunu yediyse çık. Çık artık onu yediysen korkudan. Gel. Derin derin.
Bir oynasana onunla.
Boşver. Yakında gençler hesap çekilişi olacak bu arada. iki bin beş yüz abonede sınırsız A K kırk yedi, bin abonede kaç? Ee, şöyle ya da boş ver ya. Ver M P T'ni. Abi böyle olacağına bileydim. M dördün çok güzel senin be.
Tamam.
Gülümcüm çekilir misin?
Hmm.
Tamam aç aç.
Kardeşi var.
Aç şu an aç. Tam onu vuracaktım ya. Açık tamam açtım açık açık. Açık.
Bak açıkta.
Öyle yapma.
Kız.
Bu arada mikrofondan çok değişik sesler gelebilir. Abi ananı.
Ali iki biliyor söylüyor.
Hassasiyeti şöyle anlatayım. Fatih çok fazla geldi ya. Şöyle. üç yüz altmış döndürdüğümde bu oluyor. Bir Muhammed Y P hassasiyeti olmasa da eğiliyor.
Aha.
Tövbe yarabbim tövbe.
Bunu yemeyen adam tanımıyorum. Adam bizim işte. Ha bizim adam. Bir de kill sayıcı çıksa. Al eğilen adam. Ya şu an ilk elimiz öyle diyeyim. Leon bir aldım. Öncelerin en iyi sniper denilen
Aynen. Oo, güzel bomba attı. Evet.
artık değil. Abi!
Oo. Ses kasmıyoruz ya, duyamıyoruz.
Hiçbir şey duyamıyorum şu an. Ben silah tırır etmesini duyuyorum sadece.
Aynen. Hiçbir şey, sıfır.
Of, A K'li çok güzelmiş ya.
A K Quantum.
Onu da ben çıkarttım. Arkadaşlar normalde bu, bu hesap benim de. Bana yeni hesap gelince ben de bu hesabı ona verdim.
Beni Zula'ya başlatan Ali.
O beni başlattı bu arada.
Bırakmıştım. Aynen ilk ben başlattım. Ondan sonra bıraktım. O beni başlattı.
Ta sene iki bin on altı civarı bir şeydi.
Aynen oynuyordum böyle. Hesabım çalınmıştı.
iki bin on altı şey oldu.
Ben de bırakmıştım.
Gel.
Hesabım yok diye. Yani yok diye dedim işte, bırakmıştım. Sevmemeye başlamıştım.
Ben de sevmemeye başladım.
Ondan sonra Ali böyle hesap verince karşıma. Bir de böyle neden olmasın direkt.
Neden olmaz ki? Verdiğim hesap elli dört level'dı. Ha, pardon elli iki level'dı.
elli iki.
Şu an elli dört. Neyse son bir defa kartlarımıza bakalım ve sonra videoyu finish. Bu arada gençler sizin hesaplarınızı da dizeceğim. Ne yapıyorsun lan? Lan hayır. Sizin hesaplarınızı da dizeceğim bu arada.
Kaç abonede?
Sadece
yüz. yüz abonede.
yüz elli.
yüz elli. yüz elli, yüz elli abonede çekilişte sizin hesaplarınızı dizecek Ali.
Üf. Ama M P T alınmaz mı şimdi?
Alınmaz.
Bence alınır.
Kanka hayır hayır hayır. Silahlar, silahların süresi bitsin öyle. Hayır kanka. Kanka hayır. Tamam.
Tamam gençler. Bu arada bir abonede fikrimi şu an değiştirdim. Bir, bir, bir kardeşimize Royal Pass hediye ediyoruz.
Yok.
Ve hemen şöyle göstereyim. Ne varmış? Bu arada gençler benimle videoya katılmak için açıklamadaki Discord adresinden beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Direkt D M'den ulaşabilirsiniz bana. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. Bay bay. Kapansana.